Yes, bakalım çalışacak mı? Sıçtık. Çalışmadı. Şimdi alet çalışmadı. İttirerek çalıştırabilir miyiz acaba? Sen çok elime geliyorsun ya. Niye böyle? Allah Allah. Bunlar böyle miydi ya? Hay arkadaş diye dedik. Motor nasıl vurdurulur? Anormal bir durum yok gibi. Bir kilometre oldu. İki kilometre yapıp bir yerde mola vereceğim. Pat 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 pat. Bir zırıldama sesi var ama.
Abi! Abi arkadan atayım mı? Hadi abi.
Arka yok ki oğlum.
Hop. Abi gaz vereyim.
Yok yok, yapma yapma. <laughs> Yapma yapma.
Vereyim abi. Verdim abi.
Ro- rodajda anlatamam ki şimdi rodajda.
Harley Davidson.
He, rodajı da anlatamam ki.
Abi ön kaldırsana, ön kaldır.
<laughs> Oo, bunda kalkmıyor. <laughs> Kaldırsana. Harley Davidson. O zırıldama sesi ne ya? Kadar yolculuk yeter. Bir zırıldama sesi var ama. Ay. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Yine çalışmadı. Yani bu çalışmadığı için rodajda yapmam gerekenleri anlatmayı bile unuttum. Biliyorsunuz on, işte yirmi, otuz, kırk, elli saniye çalıştırma işini yaptım. Şimdi böyle çalıştırıp bir iki kilometre sürüp dinlenip tekrar çalıştırıp yine bir iki kilometre sürmem gerekiyor ama arkadaş çalışmıyor. Ya, ya akü bitmiş artık ya da yeni motor, yeni motor yağı, o yüzden zor çalışıyor. Şimdi tekrar yokuş şey yapıp vurduracağız mecburen. Arkadaş Harley'imiz var. Çalıştıramıyoruz ya. Bisiklet yolundan motosiklet olarak gidebiliyor muyum? Şeyi açalım da.
Hızlanması lazım. İkinci vitesi alıyorum. Debriyajı bırakıyorum. İnşallah çalışacak. Çok hızlanmıyor galiba. Yes. Şu an çok düzgün çalışmıyor gibi ama eve götürüp bakayım neymiş derdi. Aferin oğlum, aferin, tebrikler. Gerizekalı. Biraz devirli mi çalışıyor? Ne yapacağına karar ver abicim ya, hadi. üç binin üstüne çıkmamam lazım. üç bin beş yüz. Aynamız intihar etmiş. Çocuğa da gaz açtıramadık yani, nasıl diyeyim ben şimdi, rodaj yapıyorum, gaz açma. <laughs> Sakinledim mi şampiyon? Neyse ben eve dönüyorum. Şu zırıltıyı ve akü işini çözmem lazım. Instagram için de çekim yapacak. Yalan o. İkinci denemede devam ederiz arkadaşlar. Motor yine çalışmadı ya. Arabadan takviye yaptık. Şimdi test turu atacağım. Eldivenleri giyebilirsem. Evet, motoru çalıştırdık. Şöyle üç bin beş yüz devirin altında kalacak şekilde ufak bir gezintiye çıkalım. Motorda şu an Vance and Hines gönderdiği map var, yazılım. Bu yazılım motorun işte bu rodaj dönemi boyunca düzgün çalışmasını sağlamak için risksiz bir yazılım. Bunu esas tune etme işi daha sonra olacak. Rodajdan sonra yapacağım onu. Şu an o işe gerek yok. Çocuklar hala burada mı acaba? Abi gaz ver abi. Belki bir akü videosu falan bir şey yapmam lazım ya. Sürekli yolda kalıyorsun.
Ya. Pat pat pat. Egzozumuz pat pat pat. Zengin çalışıyor. Rodajdan dolayı. Rodaj yapalım derken trafiğe kurban gideceğiz ya. üç bin beş yüz devri geçmek yasak. Evet arkadaşlar, rodaj yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Yani böyle bir sekiz yüz kilometre üç bin beş yüz devirin üzerine, yani daha doğrusu önce elli mil, elli milde aşağı yukarı seksen kilometre ediyor. seksen kilometre üç bin beş yüz devirin üzerine çıkmayacağız. Sonraki beş yüz mil, yani sekiz yüz kilometrede dört bin devirin üzerine çıkmayacağız. Uslu uslu kullanacağız. Biraz sıkıcı olacak ama düzgün rodajı düzgün tamamlamak için yapmamız gerekiyor. Yani seksen kilometreyi bugün tamamlayamayacağım. Ayrıca şu akü işi de çok canımı sıkıyor ya. Dün akşam komple şarjda bıraktım. Çalıştırmadı. Varta'nın aküsünü almıştım geçen sene. Orijinal aküden bir tık daha zayıf olduğunu söylemişti eleman ama bu hiç çalıştırmadı ya yeni kitimizi. O yüzden tekrar orijinalini takacağım. Onda sürekli şarjda tutmayı planlıyorum. Bakalım. Şu an iki bin sekiz yüz devirlerdeyiz.
Aşağıda bir güç var ya, öyle bir hafif gaz açınca şey yapıyor yani, götürürüm seni diyor. <laughs> Aa, rodajın bitmesini sabırsızlıkla bekliyorum ya. <laughs> Vallahi biraz gaz açtım. Bütün hissiyat değişti. Ben buradayım diyor alet. Sen önüme atlar mısın? üç bin devirlerden çok yukarıya çıkmıyorum. Soğuk havada rodaj yapmanın bir avantajı var. Ee, bu piston ve silindirler birbirlerine alışırken çok ısınmaması gerekiyor. O yüzden böyle serin, güzel güzel hava motorumuzu ısıtırken, soğuturken rodaj yapmak, yani yazın cehennem sıcağında yapmaktan bir tık daha avantajlı diyebiliriz. Şöyle kenarda durayım. Her zaman kenarda dururum. Yeşil yanmadı ama. Yeşil şimdi yandı. Koltuğumun altında bir sıcaklık hissediyorum ama geçen çıktığımda bir zırıltı sesi geliyordu. Egzozun kelepçelerini söktüm, tekrardan taktım. O zırıltı işini çözdük. Şu an herhangi bir zırıltı, duman, koku vesaire yok. Şu an bir koku var ama o başka bir koku. <laughs> Fren hidroliklerini de değişmiştim. Rulmanları değiştirdim. Amortisör yağlarını değiştirdim. Gidon rulmanını da değiştirdim. Yani aleti baştan yarattık. Bugünkü macera bu kadar olsun arkadaşlar. Bu videoların devamını görmek isterseniz kanala abone olmayı, videolardan haberdar olmak isterseniz aboneliğin yanındaki çan tuşuna tıklamayı ve bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da ekstra bonus olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere.